Sadece Amerika'da her yıl 4.7 milyon kişinin köpekler tarafından ısırıldıklarını biliyor muydunuz? Köpekler geçmişten günümüze güvenlik, savaş, yük taşımacılığı gibi birbirinden farklı sebepler için yetiştiriliyorlar. Bazı köpeklerin devasa kasları, uzun ve keskin dişleri ve inanılmaz güçleri var. Mesela daha önce hiçbir aslan kadar güçlü ısırıklara sahip köpeğin olduğunu duymuş muydunuz? Ya da yetişkin bir kaplanla oynayacak kadar büyük bir köpek. Bugün dünyanın en tehlikeli köpeklerinin bazılarından bahsedeceğiz. Ama öncesinde videomuzu beğenmeyi ve hala kanalımıza abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. 1. Bully Kutta. Videomuza dünya çapında kötü şöhrete sahip Bully Kutta cinsi köpeklerle başlıyoruz. Pakistan kökenli Bully Kutta devasa büyüklükte agresif ve tehlikeli bir köpek. 77 kilogram ağırlığa ulaşabilen bu köpeklerin çene basınçları ise kaplanlarla yarışır seviyede. Özellikle Pakistan'da dövüş köpekleri olarak yetiştirilen Bully Kutta'ların kötü şöhretleri gün geçtikçe daha da artıyor. Ancak doğru kişiler tarafından doğru şekilde eğitilirlerse onlar da ev köpeği olabilir. Peki siz kötü şöhretli bu köpeği evinizde beslemek ister miydiniz? 2. Kuçi. Sırada Afganistan kökenli Kuçi köpek ırkı var. Afganistan'da göçebeleri takip eden ve sürüleri kurtlardan, büyük kedilerden ve hırsızlardan koruyan Kuçiler sonuna kadar videomuzda olmayı hak ediyor. 88 santimetreye kadar uzayan ve 79 kilogram ağırlığa ulaşabilen Kuçiler korkusuzluklarıyla ünlüler. Öyle ki dağ aslanlarıyla, kurtlarla ve hatta ayılarla dövüşüp onları etkisiz hale getirebilirler. Ekstrem hava şartlarında günlerce tek başlarına hayatta kalmaya başaran kuçiler için ne çok soğuk hava ne de çok sıcak hava bir şey ifade etmez. Bu korkusuz köpek ırkının dikkat çeken bir diğer özelliği ise 3.1 cm büyüklüğündeki güçlü dişleridir. 3. Galdong. Pakistan Bulldog'u olarak da bilinen Galdong'da sıra. Maskülen, güçlü ve sert köpekler olan Galdonglar ayrıca çok hızlılar. 63 kilogram ağırlığa kadar çıkabilen bu köpekler genellikle köpek dövüşlerinde, avlanmada ve korunmada kullanılıyor.
Eğer evinizde ailenizin yeni üyesi olmak için köpek sahiplenmek istiyorsanız bu köpek kesinlikle ilk tercihiniz olmamalı. Çünkü eğitilmeleri çok zor ve uzun sürüyormuş. Ama eğer hayatınızı onlara adamak istiyorsanız Galdong sahiplenip onları iyi ve uysal bir köpek haline getirebilirsiniz. 4. Boerboel. Bu köpek bekçilik içgüdülerine sahip büyük, güçlü, dominant ve zeki bir hayvan. Ve eğer köpek yetiştirme konusunda bir tecrübeniz yoksa bu köpeği asla sahiplenmemelisiniz. Neden mi? Çünkü onlar dünyanın en tehlikeli köpekleri listesinde yer alıyor. Kökeni Güney Afrika'ya dayanan Boerboel'in asıl üretim amacı o bölgede yaşayan insanların evlerini aslanlara ve leoparlara karşı korumakmış. Doğru insanlar tarafından eğitilmezlerse tehlikeli ve korkunç köpekler olan Boerboel'ler ülkemiz dahil birçok ülkede yasaktır. 90.7 kilogram ağırlığa ulaşan Boerboel'ler 68,5 santimetreye kadar uzayabiliyorlar. Bu yasaklı köpek ırkının çeneleri ise geçmişte aslanlara ve leoparlara meydan okudukları göz önünde bulundurulunca çok ama çok güçlü. 5. Çekoslovak kurt köpeği. Çekoslovak kurt köpekleri ise dünyanın birçok yerinde yasaklanmış durumda. Aslında onların yasaklanmalarının nedeni kötü şeyler yapmaları değildir. Kurt ırkından geldikleri ve bunun da güvenli kabul edilmemesiyle yasaklanmışlar. Mesela Finlandiya'da kurt köpeklerinin sahiplenmesi yasaklıyken Çekoslovak kurt köpekleri bu yasaktan muaf tutulmuş. İnsanlarsa bu köpek ırkını sahiplenmeyi çok istiyor. Çünkü onlar son derece akıllı, sadık ve güçlü köpekler. Ayrıca kendilerini sahiplerine ne olursa olsun adıyorlar. Bunun yanında benzersiz bir görme, duyma ve koklama özelliklerine sahipler. Bu özellikleri sayesinde ise arama kurtarma ekiplerinin vazgeçilmezlerinden. Ama yine de bu köpek ırkının doğru bir eğitim alması çok önemli. 6. Tibet Mastifi. Dünyanın en büyük köpeklerinden biri olan Tibet Mastifi, Nepal ve Çin'e özgü bir köpek ırkı. Antik çağda leopar ve kurt sürülerinden evleri korumak için kullanılan Tibet Mastifi ayrıca inatçı bir yapıya sahip. Fakat eğitildiğinde oldukça sadık bir köpek olabilmektedir. İç mekanda çok sessiz olmakla beraber dış mekanda da aktif ve agresif yapı sergiler. Çocukları çok seven Tibet Mastifleri tanımadıkları çocuklar, yetişkinler veya yabancılara karşı sert davranabilirler.
Ayrıca kendi topraklarına saldırıda bulunulduğunu düşündüklerinde de agresif olurlar. Aynı durum diğer köpekler için de gerçekleşir. Çünkü Tibet mastifleri her zaman kendilerini dominant hissetmeliler. Peki siz evinizde bu iri köpek ırkını beslemek ister miydiniz? 7. Molosso Presa Mayo. Molosso Presa Mayo adındaki bu yeni ırk, 3 ırkın en seçkinlerinden oluşuyor. Bull Terrier, Amerikan Bully, Presa Canario. Bu korkunç köpek ırkı çok kaslı, iri ve inanılmaz atletik özellikleriyle ön plana çıkıyor. Bu köpek ırkının en öne çıkan özelliği ise büyük cüssesine rağmen oldukça atletik olması. Henüz yeni bir ırk olmasına rağmen pek tercih edilmeyen Molosso Presa Mayo, önümüzdeki yıllarda oturmuş genetiğiyle birlikte daha çok üretilecek gibi görünmekte. Ama bu yeni köpek ırkı da videomuzdaki diğer köpekler gibi tehlikeli köpekler listesinde yerini almış durumda. Dünyadaki en tehlikeli köpek ırklarından bahsettiğimiz videomuzun sonuna geldik. Peki sizi bu köpeklerden en çok hangisi korkuttu? Hangi köpek cinsine evinizde bakmak isterdiniz? Cevaplarınızı ve görüşlerinizi yorumlar kısmından bize yazmayı unutmayın.